Mert ve Zaman Kumbarası. Bir zamanlar çok uzak olmayan bir şehirde Mert adında 7 yaşında meraklı bir çocuk yaşardı. Mert'in en büyük problemi ne dersiniz? Zamanı yönetememek. Her sabah okula geç kalır, çantasını son anda hazırlar, kitaplarını bulamaz, ödevlerini unuturdu. Annesi her sabah, "Mert, biraz daha erken başlasan her şey daha kolay olurdu" derdi. Ama Mert her zaman "Daha çok zaman var" diyerek oyuna dalardı. Bir gün okuldan dönerken yolda küçük bir dükkan dikkatini çekti. Kapısında şöyle yazıyordu: "Zaman tamircisi. Kaybolan dakikalar burada onarılır." Mert önce güldü. "Zaman tamir mi edilir?" dedi kendi kendine. Ama merakı ağır bastı ve içeri girdi. İçeride her yerde dönen çarklar, eski saatler, kum saatleri, tıkırdayan duvar saatleri vardı. Ortada yaşlı bir adam oturuyordu. "Hoş geldin Mert," dedi adam, "seni bekliyordum." Mert şaşkınlıkla "Benim adımı nereden biliyorsunuz?" diye sordu. Adam gülümsedi. "Zamanı boşa harcayan herkesin ismi burada kayıtlıdır." Adam küçük bir masa çekmecesinden zaman kumbarası adını verdiği camdan bir kavanoz çıkardı. İçinde parlayan minik kum taneleri vardı. "Bu senin zaman kumbaran. Her sabah içine 10 altın kum düşer. Her boşuna geçen dakika bir kum tanesini eritir. Ama zamanı iyi kullanırsan kumbaran parıldamaya başlar." Mert, "Ne işe yarayacak ki bu kum?" diye sordu. "Her günün sonunda o gün nasıl geçtiyse kum da sana onu gösterecek. Eğer zamanı güzel kullanırsan o kumla hayallerini inşa edebilirsin." Mert kumbarayı aldı ve eve döndü. Ertesi sabah biraz erken kalktı. Kahvaltısını acele etmeden yaptı. Çantasını düzenledi, okula zamanında gitti. O gün öğleden sonra kumbarasına baktığında içinde altın gibi parlayan 7 kum tanesi kalmıştı ve içinde küçücük bir köprü şekli belirmişti. Ertesi günde zamanını dikkatli kullandı. Oyun oynadı ama derslerini de zamanında bitirdi. Annesine sofrayı kurarken yardım etti. Kumbaradaki köprünün biraz daha uzadığını fark etti. Üçüncü gün bir salıncak belirdi, dördüncü gün bir kitaplık. Zaman geçtikçe Mert'in günleri daha düzenli, daha keyifli hale geldi. Eskisi kadar acele etmiyor, daha az unutuyordu. Artık ne zaman oyun oynayacağını, ne zaman ders çalışacağını biliyordu. Bir gün zaman tamircisi dükkanı tamamen kayboldu. Kapısında sadece şu yazı kaldı: "Zamanı yönetebilen hayalini kurduğu dünyayı kurar." Mert o günden sonra zaman kumbarasına gerek duymadı. Çünkü artık zamanını bilinçli kullanmayı öğrenmişti.